Merhabalar, tekrar iyi haftalar herkese. Bu haftaki konumuz aslına bakarsanız bağışla ilgili. Yani hibe yoluyla tapu devrinin yapılması neden gereklidir? Kimler tapu devri bağış yapabilir, kimler yapamaz? Bunun mali boyutu nedir? Genel itibariyle bunlar üzerinde duracağız. Neden bağış yapılabilir konusuna baktığımız zaman aslına bakarsanız halk arasında şöyle bir yanlış bilgilendirme vardır. Eğer ben mülkümü bağış olarak yaparsam tapu harcı ödemem. Aslına bakarsanız tam tersidir bu. Nasıl tam tersi? Eğer bağış yapıyorsanız tapu harcınız normal standartlarda satıştaki tapu harcından daha fazladır. Yani satıştaki tapu harcı binde 40 iken eğer bağış veya hibe yoluyla tapu devri yapıyorsanız binde 68,31 tapu harcı ödersiniz. Bunun haricinde neden bağış yapılabilir? Mal paylaşımını engellemek için yapılabilir. Biliyorsunuz evliliklerde mal edinimi eşlerin hiç istemediğimiz bir şey tabii ama eşlerin ayrılma gibi bir durumu söz konusu olursa mal paylaşımında beraber edinilen mallarda eşit ortak olarak mal paylaşımı yapıldığı için genelde babalar ve anneler, ebeveynler evlatlarına malı bağışlayıp evlilikte mal edinimi kapsamından dışarı çıkartmak isterler. Ondan dolayı olabilir. Üçüncü bir konuda ölümden önce mallarını evlatlarına vermek için ebeveynler genelde ölmeden önce yapıyoruz, hibe yapıyoruz diyorlar. Bunların da detaylarına gireceğiz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sağ olun.